Açılmayı tabii ki olumlu değerlendiriyoruz. Biz Eğitim Bir-Sen olarak başından beri yüz yüze eğitimin mutlaka olması gerektiğini ifade eden bir tarafındaydık. Çünkü ülkemiz genelinde Covid-19 salgını tedbirleri çerçevesinde biliyorsunuz kademeli normalleşme kapsamında artık işte ilkokullarımız bugünden itibaren yüz yüze eğitime başladı, haftada 2 gün. Ortaokul ve liselerimiz de önümüzdeki hafta 2 gün yüz yüze eğitim yapılacak. Bünyesinde ana sınıfı bulunan ilkokullarımıza ve bağımsız ana sınıflarımıza da 5 gün yüz yüze eğitim devam ettirilecek. Bir de köy, kırsal dediğimiz alanlarda ve nüfus yoğunluğu az olan bölgelerde eğitim 5 gün yüz yüze devam ettirilecek. Bizim de isteğimiz, temennimiz daha önce de hep söyledik. Özellikle eğitim çalışanlarının bir an önce aşılanmasıydı. Aşılanma yapılarak, gerekli tedbirler alınarak mutlaka eğitimin yüz yüze yapılması gerekir. Her ne kadar uzaktan eğitim ile de öğrenciye bir şeyler verebiliyor isek, bu kesinlikle yüz yüze eğitimin kalitesini ya da ona oranda bir şeyler ekleyebilecek bir durum oluşturabilme imkanı yoktur. Bu konuda eğitim çalışanlarımız, öğretmenlerimiz her zamanki fedakarlıklarını göstermişler, üzerine düşeni yapmışlardır. Tabii ki eğitimin olması gereken unsuru yüz yüze eğitimdir. Çünkü çocuğa dokunmadır, mimiklerdir, sınıf ortamıdır, çocuğun kendi arkadaş ortamıdır, psikolojisidir, sosyolojik durumudur, oyun oynama ihtiyacıdır, içindeki enerjiyi dışarıya aktarabilme, koşabilme, o tür etkinliklerin mutlaka sağlanması gerekir ki öğrenci de bir nevi kendini derse adapte edebilsin. Tabii ki uzaktan eğitimde böyle bir imkan oluşturabilme fırsatı kesinlikle yoktur. O yüzden yüz yüze eğitimin olmazsa olmazı, eğitimde yüz yüze eğitim mutlaka olması gereken bir durumdur söylüyoruz. Tabii burada diğer bir yönde öğrencinin katılma mecburiyeti yok. Zaten Haziran ayında 2 Temmuz Cuma günü bu eğitimler sona erecek. Dolayısıyla bu konuda öğrenci mecburiyeti de yok. Ama bir an önce yüz yüze eğitimin yapılması, bu telafi eğitiminin, destekleme eğitiminin mutlaka gerçekleştirilmesi gerekir diye biz de düşünüyoruz.